Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle sizlerle bize abone atan kişiler, kaç kişi attı abone? Tabii ki on dört kişi. on dört aboneye ulaştık. Size dedim ki on iki abone gelmezse videoyu artık çok az videolar çekeceğim. iki bin yirmi ikiye kadar on, on iki abone istedim sizden, on iki abone. Siz on dört abone verdiniz. Herkese abone atan, like atan, herkese teşekkürler. Lütfen şimdi hedefim on yedi abone, on yedi, on yedi abone istiyorum. Bakalım gelir mi? on yedi abone istiyorum arkadaşlar. on yedi abone yağdırın. Artık çünkü on like istiyorum her videoya. Bu videoya da on like istiyorum. Herkese teşekkürler ve herkese bye bye bye.